Geçmiş olsun hocam.
Ee, ben gerçekten çok ama çok üzgünüm. Bu vahim olayın bir eğitimle alakalı olarak gerçekleşmesine, insanlarımızın bu kadar vicdanını kaybetmesine, kaybetmiş olan vatandaşlarımızın olmasına gerçekten çok çok üzgünüm. Ee, bu olay ilk olmadı. Daha önce de defalarca oldu eminim. Birçok öğretmen arkadaşlarımız mesleklerinden ötürü görevlerini yer- yerine getirirken birçok sorunla karşılaştılar. İnşallah diyorum bu son olur. Bir daha tekrarı olmaz. Çünkü insanı, toplumu vicdanından yaralamaktan, acı vermekten başka hiçbir işe yaramıyor bu tür olaylar. Arkadaşlar üzgünüm, çok acı bir olay. İnşallah bir daha yaşanmaz.
Konu yargıya taşındı değil mi hocam?
Yer taşındı.
Eşinizin sağlık durumu nasıl?
Eşimin e, çapraz bağları kopmuş. Muhtemelen ameliyatla sonuçlanabilir. M R bekliyoruz. M R sonucundan sonra her şey belli olacak.
Artık sistem üzerinden herkes kendisini sorgulayıp tarihini avuçlarına sıcak nefes olmaktır. Öğretmenlik acıya çare olmaktır. Öğretmenlik peygamberlik mesleğidir. Sorumluluk alarak bu karanlık dönemin sağlık çalışanları şiddetin farklı yüzleriyle karşılaşmaktayız. Bazen fiziksel, bazen psikolojik, bazen sesli olmuştur. Sevgiyle atan onlarca kalbe dokunurken böyle bir olay yaşanması camiamızı derinden üzmüştür. Şiddete, arbedede şiddete maruz kalmış ve sağlık kuruluşundan darp raporu alarak durumu adli mercilere taşımıştır.